Herkese merhaba. Bugün Kur'an'ın en ilginç surelerinden birine, Şuara yani Şairler Suresine yakından bakacağız. Bu sure kendine has yapısıyla aslında çok güçlü bir argüman sunuyor. Peygamberliğin bir şairin sözünden farkı nedir? Gelin bu farkı birlikte keşfedelim. Şimdi düşünün. Peygamberin hayatı boyunca belki de en çok karşılaştığı suçlama buydu. O bir şair. Bu söyledikleri de şiirden ibaret. İşte Şuarâ Suresi tam da bu iddiaya, merkezine bu soruyu alarak cevap veriyor. Peki, ilahi bir mesaj kendisinin sıradan bir şiir olmadığını, gelip geçici bir heves olmadığını nasıl kanıtlar? Surenin temel meselesi işte bu ve cevabı da oldukça şaşırtıcı bir yöntemle veriyor. Şür, adını boşuna şairlerden almıyor. Çünkü tüm anlatısını son ayetlerdeki o şairler tartışmasına bağlamak için kuruyor. Yani amacı en başından belli. Peygamberlik tarihinde sürekli tekrar eden bir deseni, bir şablonu gözler önüne sererek bu bir şairin eseri olamaz demek. Surenin ortaya koyduğu şey öyle felsefi karmaşık bir tartışma değil aslında. Çok daha somut, çok daha çarpıcı bir şey yapıyor. Geçmiş peygamberlerin hikayelerini peş peşe anlatarak sanki bir formül gibi sürekli tekrar eden tarihsel bir deseni gösteriyor bize. Bakın, her hikayede karşımıza çıkan çok basit 3 adımlık bir döngü var. 1. Güvenilir bir elçi gelir. 2. Halkı bu mesajı reddeder. Ve 3. İlahi adalet bir şekilde tecelli eder. Bu üç aşamalı yapıyı aklınızda tutun çünkü şimdi anlatılacak her hikayede bu deseni arayacağız. İşte şimdi bu deseni, bu döngüyü surenin en uzun ve belki de en bilinen kıssası üzerinden, yani Hz. Musa ve Firavun hikayesi üzerinden ilmek ilmek işleyelim. Her şey Firavun'un bu alaycı, küçümseyen sorusuyla başlıyor. Hazreti Musa'ya meydan okuyor. Senin bahsettiğin şu alemlerin Rabbi de neyin nesi? Bu aslında ilk reddedişin sinyali. Hazreti Musa'nın cevabı ise o kadar net, o kadar dolaysız ki hiç tereddüt etmeden mesajının özünü yani tek tanrı inancını ortaya koyuyor. İşte bu döngümüzün ilk adımı yani çağrı. Ve işte geldik döngünün ikinci aşamasına, reddediş. Firavun'un taktiği çok tanıdık aslında. Önce mesajı ciddiye almıyor, sonra da mesajı getireni itibarsızlaştırmaya çalışıyor. Hazreti Musa'ya halkının önünde deli diyor, uzman bir sihirbaz diyerek davasını küçültmeye çalışıyor. Düşünsenize, ortada iki büyük mucize var. Asa, apaçık bir yılana dönüşüyor. El, gözleri kamaştıran bir nurla parlıyor. Ama ne oluyor? Firavun ve adamları anında buna bir kılıf buluyor. Bu olsa olsa bir sihirbazlık numarası. Yani kanıtı bile reddediyorlar.
Ve sonunda o kaçınılmaz an geliyor. Döngünün üçüncü ve son adımı. Sonuç. İlahi müdahale hikayenin zirve noktasında kendini gösteriyor. Deniz yarılıyor, Hz. Musa ve inananlar kurtuluyor, Firavun ve kibri ise ordusuyla birlikte sulara gömülüyor. İşte bu ayete çok dikkat edin. Çünkü bu surenin adeta nakaratı, imzası gibi. Hazreti Musa'nın hikayesi tam bu sözlerle bitiyor ve bize şunu söylüyor. Bu sadece bir masal değil, içinde bir işaret, bir ibret var. Peki, bu sadece Musa'nın hikayesine özel bir durum muydu? Hayır. Sure tam bu noktada adeta vites yükseltiyor ve bize hayır, bu hep böyle oldu demek için peş peşe başka hikayeler anlatmaya başlıyor. Bakın şimdi, desen nasıl tekrar ediyor. Hazreti Nuh geliyor, kavmi sana uyanlar hep toplumun en alt tabakası diye onu reddediyor. Sonuç, tufan. Hazreti Hud geliyor, bunlar eskilerin masalları diyorlar. Sonuç, yıkıcı bir rüzgar. Hazreti Salih'e, sen de bizim gibi bir insansın ne farkın var diyorlar. Sonuç, korkunç bir deprem. Hazreti Lut'u ise bu işten vazgeçmezsen seni süreriz diye tehdit ediyorlar. Sonuç, taş yağmuru. Çağrı, reddediş ve sonuç. Hep aynı döngü. Ve her bir hikayenin sonunda ne görüyoruz? Yine o tanıdık ayet, yine o nakarat. Tıpatıp aynısı. Surenin bu ayeti defalarca tekrar etmesi tesadüf değil. Bu argümanın ta kendisi. Bakın diyor, bu rastgele bir anlatım değil, bu ilahi bir desen. İşte sure bu sarsılmaz deseni, bu tarihsel kanıtı ortaya koyduktan sonra en başa dönüyor. Hani o ilk suçlama vardı ya, bu bir şairin sözü diye. İşte şimdi o hesabı kapatma zamanı. Surenin son vuruşu o kadar net ki, bir yanda şairler var diyor, onlar her vadide amaçsızca dolaşır, yapmadıkları şeyleri söyler ve peşlerinden gidenler de genellikle yoldan sapanlardır, yani tutarsızdırlar. Diğer yanda ise peygamberler var. Onların belli bir görevi, ilahi bir misyonu vardır. Sözleriyle eylemleri birdir, yani tutarlıdırlar. İşte Kur'an'ın bu surenin ortaya koyduğu argüman tam olarak bu. Mesajının gücü, kelimelerinin güzelliğinden ya da edebi sanatından gelmiyor sadece. Asıl gücü, kendinden önceki tüm ilahi mesajlarla aynı tarihsel deseni, aynı tutarlı yapıyı takip etmesinden geliyor. Kanıt, bu değişmez desenin ta kendisi. O zaman gelin bu bölümü hepimizin düşünmesi gereken bir soruyla kapatalım. Bir metne, bir söze asıl gücünü veren şey nedir? Kulağa hoş gelen, süslü kelimeler mi, yoksa zamanın testinden geçmiş, sarsılmaz bir tutarlılık mı? Bu sorunun cevabı size kalmış.